Allah'ım ya.
Ben de yardım edeyim mi?
Gerek yok.
Ne oldu? Neden gerginsin?
Ne gergini ya? Niye gergin olacağım? Ne alakası var?
Of ama ya her yerde her yerde de olmaz ki. Ben mi? Evde, yolda, restoranda, dükkanda sürekli sizi görmek zorunda mıyız? Geldiğiniz yere felaket getiriyorsunuz, uğursuz.
Ne diyorsun kızım sen?
Olmaz yalnız böyle Sevda. Ayıp oluyor ama. Yasemin burada çalışıyor.
Burada çalışıyor, evde de yaşıyor. Oh iyi valla. Kocası da bir garip, kendi de. Seni var ya yolarım kızım.
Ne oldu ya? Niye belerttin gözlerini öyle bakıyorsun? Hayırdır?
Sen niye böylesin ya ha? Ne gerginsin sen? Sen bir mutlu olsana, kardeşin evleniyor.
Yasemin bak damarıma basma. Ateşe de sana da ayrı gerginim zaten. Şimdi benimle tartışma, zararlı çıkarsın. Al şunu.
Bu ne be?
Ah anne ah alacağın olsun. Hepsi senin başının alttan çıkıyor.
Celal bak, bak vallahi zor tutuyorum kendimi ha. Ay konuşunca kötü gelin oluyorum, susunca annen ortalığı karıştırıyor.
Yani tamam annemi anlıyoruz. Annem hep aynı anne tamam. Her zaman yapıyor bunu ama bu kız nasıl kabul etti o eğri Mustafa'nın büyürü oğlunu ya?
Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum. Hay bir posta hesap sordum ona. Bana ne diyor biliyor musun? Yok efendim sorumluluk sahibiymiş, dürüstmüş. Hay bir görüşte anlamış bunu. O da bal gibi biliyor benim yutmadığımı. Ama yok. Öyle kolay kurtulamaz benden.
Tamam tamam sen yine kızın üzerine fazla gitme. Biliyorsun Ayşe'nin inadını. İnsanın sevmediği ot burnunun dibinde bitermiş.
Perihan!
Bu burnumun dibinde değil, burnumun içinde bitti.
Perihan! Süheyla! Hadi hatırlık bir kahve yapın da keyfimize keyif katalım.
Ay hala keyif diyor ya.
Ulan.
Celal sakın ha.
Tamam Perihan bırak kolumu. Tuvalete gideceğim ya. Yüzüme su serpmem lazım. Rahatlamam lazım.
Tamam canım, bana ne kızıyorsun?
Ya nasıl kabul eder bu kız ya? Nasıl?
Perihan!
Geliyorum anne, geliyorum.
Ya gerçek aşksan?